Evet, birinci tüpte 81'in karesi tane. 81 3 üzeri 4'tür. Karesinde yazarsak üssünün üssü çarpım durumundadır. 3 üzeri 8 tane bakteri vardır normalde. İkinci tüpte de 9 üzeri 3 tane. 9 3'ün karesidir. Bir de üstünde küp olduğu için üssünün üssü çarpım durumunda 3 üzeri 6 tane bakteri vardır. Peki söylenen ifade nedir? Birinci tüptekiler çarpı 3 katına, ikinci tüptekiler çarpı 9 katına çıkıyor. Her bir saatin sonunda. Aras birinci saatin sonunda. Önce birinci saatin sonunda şuraya A tüpü diyelim, buraya da B tüpü diyelim. Birinci saatin sonunda A tüpünde 3 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 1 yani 3 üzeri 9 tane bakteri oluşuyor. Birinci saatin sonunda 3 üzeri 6 çarpı 9 yani 3 üzeri 6 çarpı 3'ün karesi yani 3 üzeri 8 tane bakteri oluşuyor. Söylenen ifade birinci saatin sonunda ikinci tüpteki bakterilerin 1 bölü 3'ü yani 3 üzeri 8'in 1 bölü 3'ü. Üstler bölüm durumunda çıkarılacağı için 3 üzeri 7 tanesi nereye aktarılıyor? 1 bölü 3'ü alınıp birinci tüpe. Zaten birinci tüpte 3 üzeri 9 tane bakteri vardı. Artı 3 üzeri 7 tane de bakteri burada oldu. Peki ikinci tüpte ne kadar kalıyor? Zaten birinci saatin sonunda 3 üzeri 8 bakteri vardı. 3 üzeri 8 bakteri vardı. 3 üzeri 7 tanesi A'ya aktarıldığı için 3 üzeri 8 eksi 3 üzeri 7 tane kaldı. Sonra gelelim ikinci saate. İkinci saatte ne yapılıyor? İkinci saatte de birinci tüpün 3 katına çıkıyor. Yani bunun 3 katına çıkacak birinci tüp. İkinci saatin sonunda bu da 9 katına çıkacak. 9 dediğimiz 3'ün karesi kadar katına çıkacaktır. Burada dağıtırsak veya 3 üzeri 7 parantezini alırsak parantezin için 3 üzeri 7 parantezinde burada 3 üzeri 2 kalacak. Çünkü çarpım durumunda üstler toplanır 3 üzeri 9 olur. 3 üzeri 7 ile 1'i çarparsak yine 3 üzeri 7 olur. Bir de dışında 3 çarpanı var. Yine düzenlersek 3 üzeri 7 ile 3 üzeri 1'i çarparsak 3 üzeri 8 çarpı 3'ün karesi 9 bir daha 10 tane bakteri vardır. Burada ise 3 üzeri 7 parantezini alırsak 3 üzeri 1 ile 3 üzeri 7'yi çarparsak 3 üzeri 8 eksi 3 üzeri 7 ile 1'i çarparsak yine 3 üzeri 7 olur. Çarpı 3'ün karesi vardır. Peki 3'ün karesi ile 3 üzeri 7'yi çarparsak 3 üzeri üstler toplanır 9 olur. 3'ten 1'i çıkarsak da 2 olur. Birinci tüpteki bakteri sayısı 3 üzeri 8 çarpı 10. İkinci tüpteki bakteri sayısı da 3 üzeri 9 çarpı 2'dir. Evet, 3 üzeri 8 ile 3 üzeri 9 sadeleşirse payda da 3 üzeri 1 kalır. 10 ile 2 sadeleşirse payında 5 kalır. Sonuç 5 bölü 3'tür diyeceğiz. Yani cevabımız A şıkkıdır.